Merhaba arkadaşlar. 2 Mayıs günü ŞOK marketlere gelecek olan aktüel ürünlerin sunum halini hazırladım. Hadi sizi fazla bekletmeden ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Şamdan davul fırın. 1200 watt gücünde emaye tepsi ve iç haznesi bulunmakta. Fiyatı 139 TL. Aynı zamanda 2 yıl garantili. Phantom Pratik X-Large dik süpürge, yüksek emiş gücü, 2 litre toz haznesi, yıkanabilir HEPA filtresi bulunmakta. 3 yıl garantili, fiyatı 159 TL. Kurutmalık 18 metre asma kapasitesi, kaymaz plastik ayaklar, yine 2 yıl garantili ve bunun fiyatı 45 TL. Ütü masası 75 TL. Sinbo dijital baskül 180 kilo kapasitesi bulunmakta. Fiyatı 49.95 ve aynı zamanda 2 yıl garantili. Sepetli mandal 15 tanesi 6.99. Hijyen temizlik seti, içindeki ürünler arkadaşlar sıvı sabun, şampuan makinesi 450 mililitrelik kapasitesi bulunmakta. Temizlik bezi var 3 tane, diş fırçalık, sabunluk ve tırnak, yaka fırçası, bu ürünlerin hepsi var. Toplam fiyatı 99.95, 100 TL diyebiliriz. Pratik tablet map, otomatik katlama, mikrofiber map, kıl tüy temizleme fırça aparatı, fiyatı 59.90. Döner mekanizmalı temizlik seti. Bunun fiyatı 36.95. Duş başlığı seti 3 fonksiyonlu 150 santim spiral, montaj kiti dahildir. Fiyatı 14.95. Vitange düzenleyicisi 2 parça üst kısım 3 bölmeli. Bunun fiyatı 6 TL. Bunun bir büyük boyu ise fiyatı 7 TL. Kapı arkası askılık. Boyutları 47 santim, 12 adet askı başlığı bulunmakta. Ahşap görünümlü askı dörtlüsü, bunun fiyatı 6.99 iken öbürkünün fiyatı 8 TL. İkili banyo paspası 2 santim süngerli kaymaz tabanı bulunmakta. Fiyatı 34.95. Oyuncak ütü masası 12.95.
Pembe scooter motor. Açılabilir arka sepeti, oynanabilir direksiyonu bulunmakta. Fiyatı 24-29.95. Çocuklar için gayet güzel bir ürün. Oyuncak süpürge 19.95. Evet arkadaşlar, bu ürünlerin hepsi 2 Haziran Şok marketlerinde bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere dek. Hoşça kalın. Hala kanalıma abone değilsen abone olmayı da unutma. Görüşürüz.